Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Kainatın zerratı adedince sana hamdü senalar olsun. Ümmeti Muhammed'in hasenatı adedince sana hamdü senalar olsun. Gafillerin gafleti sürdüğü müddetçe, zakirlerin zikri sürdüğü müddetçe sana hamdü senalar olsun. İlmi ilahindeki hurufat adedince, bunun kainatın zerratıyla çarpımı adedince, bunun ümmeti Muhammed'in hasenatıyla çarpımı adedince, melaikenin tesbihatıyla bunun çarpımı adedince, kemiyeten ve keyfiyeten razı olacağın miktarda sana hamdü senalar olsun. Muhammed Mustafa'na salatü selamlar olsun. Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Mübarek demlerde, mübarek gecelerde, mübarek aylarda, mübarek mevkilerde, Mescid-i Haram'da, Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de, bütün mescitlerde, bütün inzivagahlarda, bütün namazlarda, namazların ahirinde, mustar hale gelmiş kulların işlerini sana teşrih ettiler, şerh ettiler, açtılar. Rahmet kapını tak tak dövdüler. Allah'ım huzuruna geldik. Gidecek başka bir huzur olmadığı için, kapına geldik, gidecek başka bir kapı olmadığı için iltica ediyoruz. Başkaları mültecileri kabul etmediği için, Müslümanların başına bomba yağdırıldığında bir ümit, bunlar insandır deyip memleketlerine doğru mülteci olmak için gidenleri denizin karanlığında botlarını batırarak suyun derinliğinde boğan, insanlıktan mahrum insanlara bedel, sen hiç gelenlere kapını kapatmadığın için, ellerini açanların ellerini boş döndürmediğin için, merhametinin genişliğine bak. Kulum, yeryüzü dolusu günahla gelsen, seni yeryüzü dolusu afla karşılarım ferman buyuruyorsun.
Yebni Adem, yerden göğe kadar, arzdan arşa kadar, seradan Süreyya'ya semaya kadar günahla gelseniz, yeter ki şirk koşmasanız, sizi daha büyük bir afla karşılarım ferman buyuruyorsun. Layık değiliz Allah'ım sana kulluğa. Layık değiliz huzurunda diz çöküp el açma. Hak dostlarının dediklerini tekraren yüzümüz yok senin merhamet ve rahmetine bakma. Ama gidecek başka kapısı olmayınca, çalacak başka kapısı olmayınca, haline acıyacak, şefkatli, merhametli hamisi insanın bulunmayınca, anacığı babacığı ölmüş bombalar altında, 5-6 yaşında minicik çocuklar, insanlığa donuk doku donuk, manasız nazar atfettiğinde, geçmişte diri diri toprağa gömülen kız çocuklarına bedel, diri diri bombaların altında, tank paletlerinin altında öldürülen o masum masumeler, lisan halleriyle bizim bir sahibimiz var. Bizim bir hamimiz var. Sizin için bir değerimiz olmayabilir. Ama bize değer veren sahibi meçhulümüz var. Hami meçhulümüz var. Deyip lisanı halleriyle senin onların imdadına koşmanı istirham ettiklerinde, mahşer meydanının dev arenası insanın aklına geliyor. Kız çocuklarına niçin diri diri gömüldünüz? Hangi suçunuzdan dolayı öldürüldünüz denildiği zaman, insanlık olarak senin ikram ettiğin bu kadar maddi, manevi nimetler karşısında, dünyaya gönderdiğin rızık 7 milyarı değil 70 milyarı bile doyururken, dünyaya gönderdiğin imkan 7 milyarı değil 700 milyarı bile abad edebilecekken, şu fani dünyada, hiç ender hiç olan dünyada, fani insanların ebedi kalacakmış gibi Zavallı çocukların boyunlarına sert çizmeleriyle basıp, suçu sadece Müslüman olmak olan dünyanın farklı yerlerinde, nereye yüzümüzü döndürsek bir Müslüman kurbanlık koyun gibi kesiliyor. Nereye yüzümüzü döndürsek bir Müslüman çizmeler altında çiğneniyor. Nereye nazarımızı döndürsek bir Müslümanın ırzı payimal ediliyor. Mehmet Akif'in tabiriyle viranelerin yasçısı baykuşlara döndüm diyor. Ne olur geçmişte getireydin, andelibi olurdum, İslam'ın bülbülü olurdum diyor. Mahcubuz. Çünkü Müslüman coğrafyası olarak senin bizden en çok istediğin şey olan birliğimizi muhafaza edemedik. Birliğimizi muhafaza edemedik. Masumiyetimizi koruyamadık. Kimimiz yere bassın küçücük bir koltuk için alem İslam'ı ateşe verdik. Kimimiz yere bassın minicik bir şöhret için alem İslam'ı yerin dibine batırdık. Dik durabilseydik, İnnemel mu'minune ihvetün, senin emrini dinleyebilseydik, Müslüman bir vücudun azaları gibidir, Efendimizin fermanını dinleyebilseydik, Müslümanın derdini kendine dert etmeyen bizden değildir, fermanını kendimize dert edebilseydik,
Benler hürmetine,
alemi İslam'ı bombalayanların tanklarını, tüfeklerini almamayı akıl edebilseydik, birbirimize kırdıranlar, kendi fabrikalarını güçlendirmek için sattıkları silahlarla bizi öldürüyorlar. Bir bilebilseydik,
dinler hürmetine,
bilseydik elimize verdiği bıçaklarla öz kardeşimizi kestirecekler. Bilseydik keseni de sonra bir başkasına kestirecekler. Kendi işlerindeki bir mecnunun geçirdiği cinneti bile Müslüman yaptı deyip alemi İslam'ın üzerine atmaya çalışan caniler, zaniler, gafiller, bizim gafletimiz onları cesaretlendiriyor. Bizim şuursuzluklarımız onları cesaretlendiriyor.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin. Fatiha'da günde 40 defa İhdina sıratal müstakim okutturuyorsun. Allah'ım bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Sırat-ı müstakim ki akılda firasettir. Hissiyatta metanettir. Küfür ordularına karşı dirayettir. Müslümanların imdadına koşmaktır. Kendi derdini dert etmektir. Allahümme ihdina sırat-ı müstakim. Alemi İslam'ın derdini kendine dert edeni, bir Müslümanın sıkıntısını ortadan kaldıranı, mahşer meydanında Allah sıkıntısından kurtarır demektir.
Başları hürmetine
Ya Erhamer Rahimin. Efendimizin öğrettiği bir duada Allah'ım hakkı hak, batılı batıl olarak göster. Hakka ittiba ettir, batıldan içtinab ettir. Bütün evliya-i izam bu duayı ettiler. Ortam karışık, ortalık toz duman, boz bulanık. Müslümanlar nereye döneceklerini bilmiyorlar. Tedbir alması gerekenler hangi tedbiri alacağını bilmiyorlar. Tuzak üstüne tuzak, tuzak üstüne tuzak, tuzak üstüne tuzak. Ya Erhamer Rahimin. Hazreti Musa'ya firaset verdiğin gibi, dirayet verdiğin gibi, Beni İsrail'in tuzaklarından onu koruduğun gibi, Hazreti İbrahim'e firaset dirayet verdiğin gibi, Nemrut'un tuzaklarından onu koruduğun gibi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a firaset, dirayet verip, küfrün tuzaklarından, Yahud'un tuzaklarından, Nasara'nın tuzaklarından, müşrikinin tuzaklarından onu koruyup kolladığın gibi, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman Ali'ye firaset verdiğin gibi, Hazreti Ömer'in firasetiyle küfrün belini kırdığın gibi, şeytana yol değiştirdiğin gibi, Ömer-i Sani Ömer İbni Abdülaziz'e firaset verip küfrün belini kırdırttığın, Âl-i Beyt'e hakaretleri, sövmeler ortadan kaldırttığın gibi, Yavuz Sultan Selim Han'a firaset verip, İttihad-ı İslam'ı temin ettirip, küfre karşı dimdik durdurttuğun gibi, ihtilaf-ı tefrika endişesi, kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. İttihatken savlet-i adayı defe çaremiz, ittihad etmezse millet daidar eyler beni. Küfre karşı çözümümüz ittihad iken, ittihad etmemekliğimiz kafiri muvaffak eder.
Kabrimde bu beni perişan eder dediği gibi, batıya yürüyeceğine doğuya yürüyüp, Müslümanların birliğini temin edip, içine fitne verilmesini engellediği gibi, Abdülhamit Han'ı firaseti azamla destekleyip, bütün dünyanın tuzaklarına karşı 33 sene alem İslam'ı koruyup kollayıp, kuluçkaya yatmış bir tavuk gibi ümmeti Muhammed'in üzerine şefkatle kanatlarını kollarını gerdiği gibi, bugün alemi İslam'ı idare eden devlet adamlarımıza, ilim adamlarımıza, din alimlerimize, iş adamlarımıza, makam işgal eden bütün amirlerimize firaset ver Allah'ım, dirayet ver Allah'ım, siyaset ver Allah'ım. Küfrün büyük tuzaklarını boşa çıkartacak dev tedbirler ilham et Allah'ım. Sen ilham etmezsen biz iş yapıyoruz diye yine tuzağa düşeceğiz. Sen doğruyu göstermezsen biz doğruyu yapıyoruz diye yine birbirimizin gözünü oyacağız. Devletimizi idare eden, maddi ve manevi sorumluluk almış bütün büyüklerimize, idarecilerimize güç ver, kuvvet ver, firaset ver, dirayet ver, şuur ver. Kur'an'ın bakış açısıyla zaviyesinden aleme baktırt. Muhammed Mustafa'nın tefekkür ufkuyla aleme baktırt. Ve mekeru ve mekerullah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kuruyorlar. Allah da tuzak kuruyor. Onların tuzaklarını boşa çıkarıyor. Allah tedbir alanların, tuzak kuranların en hayırlısıdır ferman ettiğin gibi. Tedbirini idarecilerimizin akıllarına, kalplerine, hareketlerine ilham et Allah'ım, ikram et Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e merhamet et Allah'ım, muhtacız. Ümmeti Muhammed'e inayet et Allah'ım, muhtacız. <coughs> Ümmeti Muhammed'i kafirlerin tuzaklarından kurtar Allah'ım, muhtacız.
2 milyarı mütecaviz Müslümanız. Ama bir araya gelemiyor. Ortak ses çıkaramıyor. Ortak hareket edemiyor. Darmadağın, şeytanın istediği, nefislerin istediği, kafirin istediği, İslam düşmanlarının istediği bir hali sergiliyoruz. Ne olursun Allah'ım, göz açıp kapayıncaya kadar bizi bize bırakma. Ne olursun Allah'ım, göz açıp kapayıncaya kadar bizi bizi bırakma. Tedbirimizi sen al. Hasbunallahu ve nimel vekil. Vekilimiz sen ol. Tevekkelne alallah. Sana tevekkül ediyoruz. Dünya ve ukba işlerimizi lütfen ve keremen yoluna koymaklığımız hususunda bize yardım et. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Alemi İslam'ın kalplerini telif eyle. Ya Erhamer Rahimin, alemi İslam'ın efkarını tevhid eyle. Ya Erhamer Rahimin, alemi İslam'ı birbirinin kardeşi olduğu hususunda ikna eyle. Ya Erhamer Rahimin, alemi İslam'ın dualarına hepimizi ortak eyle, şerik eyle. Allah'ım hidayet lütfet, inayet lütfet. Bu dünyada Resul-i Ekrem Efendimizin yüzünü güldürecek haller sergilet. Müslüman demeye utanan, dünyanın farklı yerindeki Müslümanları utancından kurtarıp elhamdülillah Müslümanım deme noktasına ilah et. Doğu Türkistan'da perişanız, Myanmar'da perişanız, Çeçenistan'da perişanız. Sen biliyorsun her yerde, her yanda perişanız. Perişaniyetimiz ah-ı vahlarla bizi birbirine getirmek için ise 110 senedir, 120 senedir Akif'in tabiriyle alem İslam çok çile çekti Allah'ım. Lütfüne, keremine, hikmetine muvafık bir çıkış istirham ediyoruz. İkram eyle Kur'an hatırına, ikram eyle Muhammed Mustafa'nın hatırına, ihsan eyle alem İslam hatırına, İslam hatırına, inzal eyle Esma-i Hüsnan, sıfat-ı ulyan, şunatın hatırına. Kabrin verasında peygamberler, evliyalar, şühedaların ruhları bize bakıp ağlıyorlar. Ne olur Allah'ım onları ağlatmakla perişan ettirtme. Onların yüzlerini tebessümle güldürtecek haller sergile. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin, amin.